Tuz çalılarımızın durumu. Dedik ya her mevsime, her iklime dayanır. Eksi 20 derece geçtiğimiz geceler. Halen de değişen bir şey yok. Geçen yıllardan da bu soğukları gördüler. Üst dallar yeşil. Altlardan tavuklar yaprakları yemişler. En üstte de tohumları vardı, topladık. Bunlar biçilmiş hali. Kar görüyorsunuz. Kar içinde. Kar içinde tuz çalıları. Evet. Yayılmış karın içine gördüğünüz gibi. Türkiye'de ilk ve tek. Böyle kar içinde eksi 20 derecelerde. Ama çok güçlü bir bitki. Sıcağa, soğuğa, çöle, kuraklığa, her şeye dayanıyor ve yeşil yapraklarını görün. Bakın yeşilliği görün. Hiç etrafımızda yeşillik yok. Çam ağaçlarından başka. Bu yeşilliği görün. Güneş vuruyor bakın karşıdan. Bulunmaz bir nimet bu.